Evet Petek, H D P eş başkanları, M Y K üyeleri ve yöneticilerin de aralarında bulunduğu e, Kobane davası devam ediyor. Kısa bir hatırlatma yapalım. Duruşma salonunda ilk olarak tutuklu bulunan yazar Nezir Çakan e, açıklama, e, daha doğrusu savunma yapmıştı. Çakan savunmalarında hakkında e, hakkında iddia edilen e, ifadeleri, tanık ifadelerini reddetmişti. Daha sonra ise Kürt siyasetçi Aylin Akat Ata bir açıklama yapmıştı. İzmir İl binasına yönelik saldırıda hayatını kaybeden Deniz Boyraz'ı işaret ederek sıkılan her kurşunun planlı ve amaçlı olduğunu söylemişti. Şimdi Sincan Cezaevi önündeyiz. Bir konuğumuz olacak. H D P Şırnak Milletvekili ve aynı zamanda avukat olan Hüseyin Kaçmaz ile hem H D P'ye yönelik kapatma davasını hem de duruşmanın seyrini konuşacağız. Sayın Kaçmaz, ilk olarak şeyle başlayalım. Anayasa Mahkemesi H D P'ye yönelik kapatma davasını kabulünü aldı. Siz buna ne, ne söylemek istersiniz?
Tabii e, Anayasa Mahkemesi daha önce de yine parti olarak, çöp olarak nitelendirdiğimiz ilk iddianameyi e, reddettiğinde bunu yapması, hani hukuken yap, yapılması gereken bir durum olduğunu, bunun bir lütuf olmadığını zaten söylemiştik. Normal şartlarda bugün yine Anayasa Mahkemesi'nin mevcut ikinci iddianameyi de net bir şekilde reddetmesi gerekiyordu. Çünkü aylardır, hatta yıllardır hedef gösterilen, tehdit ve şantaj yoluna başvurulan ve sürekli kriminalize edilen bir H D P gerçekliği vardı. Ve bugün Anayasa Mahkemesi eğer ki bu ülkenin demokrasisine ve geleceğine dair e, olumlu bir karar ver, vermek istemiş olsaydı bu iddianamenin de yine hukuken hukuken reddedilmiş olması gerekiyordu. Ancak e, göründüğü kadarıyla şu aşama itibariyle e, Anayasa Mahkemesi'ni de tehdit eden, yine Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısını da tehdit eden, şantaj yoluna başvur, başvuran Cumhur İttifakı'nın aslında bu tehdit ve şantajlarına boyun eğildiğinin aslında e, görüldüğü bir durum karşımıza çıkıyor. Tabii bununla birlikte dediğimiz gibi Anayasa Mahkemesi e, bu iddianameyi sadece e, hani reddetmekle e, kalmayarak aynı zamanda e, ülkenin geleceğini konu eden bir durumun da e, ortaya çıkmasına vesile olacaktı. Şöyle ki dediğimiz gibi uzun zamandır tehdit ve şantaja varan söylemler söz konusuydu. E, İttifak, Cumhur İttifakı'nın küçük ortağı tarafından Anayasa Mahkemesi'nin dahi kapatılması çağrısı yapılan bir e, ortamda yine H D P'ye, Kürt siyasetçilere, devrimci demokrat e, tüm kesimlere e, amansız bir saldırı söz konusu olan bir e, durumda, bir dönemde Anayasa Mahkemesi bu şantaj ve tehdit siyasetine boyun eğerek bugün hukuksuz bir şekilde bu iddianameyi kabul etmiş oldu. Ancak e, son e, gelişen tabii e, İzmir'deki e, canice katledilen yoldaşımız da birlikte bu durumda göz önüne bulundurularak bu böyle bir dönemde böyle bir iddianamenin kabul edilmesi bile başlı başına aslında düşmanca bir yaklaşım olduğunu, düşman hukukunun işletildiğinin de aynı zamanda göstergesidir. Ancak şunu net bir şekilde biliyoruz. Daha önceden dile getirdiğimiz gibi bugün H D P bu ülkenin farklılıklarını, farklı düşünce ve kimliklerini, kültürel kimlikleri, inançları bir arada tutan yegane paradigmaya sahip partidir. Bugün bu ülkenin gerçekliğini gerçek anlamda temsil eden tek parti H D P'dir ve iddianamenin zaten yedi Haziran'da e, tekrardan e, yazılıp yollanması bile başlı başına asla bir mesajdı. Ve yine e, A K P Genel Başkanı'nın yedi Haziran'ı unutmayın derken ki mesajı da yine H D P'ye karşı açılan bu kumpas davasının, bu iddianamenin aslında talimatların nereden geldiğinin göstergesidir. Defalarca dile getirdik. Aslında hiç gizlemeye de gerek duymadan kendileri de bunu aslında defaatle ifşa ettiler. Bu iddianame Milliyetçi Hareket Partisi'nin genel merkezi, yani Cumhur İttifakı'nın küçük ortağının genel merkezinde hazırlanmış ve yine A K P'nin de onayıyla Cumhur, Cumhuriyet Başsavcılığına, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına gönderilmiştir. Bu iddianamenin tam olarak hazırlanma şekli budur. Hedef gösterme, şantaj, tehdit ve ondan sonrasında da bir iddianame oluşturma. Bununla birlikte tabii eğer ki kastettiğimiz şekliyle, bahsettiğimiz şekliyle Anayasa Mahkemesi'ne gönderilen bu iddianamenin savcısı dediğimiz gibi iktidar ve küçük ortağıdır. Ama biz de burada net bir şekilde söylüyoruz. Bu iddianame, bu davanın, bu kumpas davasının, bu hukuk dışı iddianamenin e, avukatları da halkımız ve halklarımızdır. Halklarımız bu konuda net bir şekilde tutum belirleyecek ve partisine, iradesine sahip çıkacak.
Peki sizce süreç nasıl işleyecek? Bir tarafta dediğiniz gibi Kobane davası, bir tarafta İzmir İl Binanıza yönelik saldırı gerçekleşti. Diğer tarafta da kapatma davası. Yani siz bu süreci nasıl görüyorsunuz? Nasıl ilerleyecek?
Tabii şu an tümden hani demokratik siyaseti tasfiye etmeye yönelik bir konsept devreye konmuş durumda. Özellikle Kürt meselesinde çözümsüzlükte, savaşta, çatışma politikalarında ısrar eden bir akıl tümden hani ülkeyi yöneten kontrolü ele geçirmiş durumda ve tüm sorunları şiddet yoluyla hani çözme gayreti de demeyeyim, yok etme, herkesi yok etme, tüm demokratik siyaseti tasfiye etme ve ülkeyi komple bir faşizmin ele geçirebileceği bir konsept devreye konmuş durumda. Ancak e, biz mücadelemize, biz halkımıza, biz halklarımıza inanıyoruz ve e, iktidarın ve küçük ortağının bu devreye koymaya çalıştığı konsepti boşa çıkaracağız. Daha önce de tabii bu karanlık güçler e, derin devlet aklı doksan üç konseptiyle birlikte Kürt siyasetini e, tasfiye etmeye çalışmıştı. Ve yine bugün iki bin on beşten beri çözüm sürecinin bitirilmesiyle birlikte O yine doksan üç konseptinin benzeri e, yeni bir konsept revize edilerek devreye kondu ve yaklaşık beş yıldır e, devlet bekası diyerek tırnak içerisinde öncelikle Kürt halkına, daha sonrasında tüm Türkiye halklarına e, kan kusturan bir e, siyasi anlayış hüküm sürüyor. Ama net bir şekilde şunu görüyoruz. Bugün e, Kürt siyasi hareketini ya da H D P'yi, bu paradigmayı yok etmek, parçalamak isteyenler kendileri parçalandı. Bunu eritmek, gücünü azaltmak isteyenlerin kendilerinin gücü azaldı ve her geçen gün eriyorlar. Bugün kendi aralarındaki, kendi içlerindeki bu menfaat çatışması, mafya, çete, yargı, bürokrasinin bu kadar iç içe geçtiği, bu kadar teşhir edildiği bir ortamda hiçbir e, Cumhuriyet savcısı buna karşı herhangi bir işlem yapmazken ya da herhangi bir kolluk görevlisi buna karşı görevini ifa etmezken ancak demokratik siyasete, e, Kürt meselesini barışçıl yolda çözme iradesini e, ısrarla dile getiren, birlikte yaşamı esas alan Halkların Demokratik Partisi'ne bu kadar pervasızca saldırı, bu kadar düşmanca e, saldırının temel müsebbibi iktidar ömrünü uzatmak için aslında ülkenin barışını, geleceğini tehlikeye atmaya çalışıyor ve e, bütün varlığını ve geleceğini H D P'nin olmamasına bağlıyor. Çünkü yedi Haziran mesajı, yedi Haziran'da iddianamenin yazılmasının anlamı da buydu. Ama şunu biliyoruz, e, sonuna kadar biz H D P ile birlikte devam edeceğiz. Sonuna kadar bu paradigmayı, bu partiyi savunacağız ve onlar istedikleri kadar bütün yolları tıkamaya, kapatmaya çalışırlarsa da çalışsınlar. Bizler halkımızla birlikte, halklarımızla birlikte biz yeni yollar gerekirse açacağız ama asla bu şantajcı, tehditçi siyasete de asla boyun eğmeyeceğiz.
Peki muhalefetten beklentiniz nedir?
Yani muhalefet tabii e, demokrasinin gerektirdiği temel ölçüler vardır. Hani e, bugün burada yargılanan sadece H D P değildir. Bugün Kürt halkının birlikte yaşam iradesine bir saldırı söz konusudur. Biliyorsunuz son iki dönemdir özellikle belediyelerde kayyumlar eliyle ya da Kürt siyasetçilerin, H D P'li siyasetçilerin e, tutsak edilmesi, rehin tutulması, A İ H M kararlarına rağmen yine e, tahliye edilmemesi aslında dediğimiz gibi bugün E, ülkeyi yöneten aklın aslında Kürtlere ve H D P'ye demokrasi güçlerini aslında bir düşman hukukunda ısrar ettiğini net bir şekilde ortaya koymakta. Bugüne kadar e, maalesef ki bazı e, tekil e, durumları dışarıda tutarak söylüyorum, e, muhalefet etkin bir biçimde olması gerektiği gibi bir tepki ortaya koyamamıştır. Yeterince bir tepki ortaya koyamamıştır. Çünkü dediğimiz gibi bu, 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 bu yargılama sadece H D P'ye karşı yapılmıyor. Ya da bu saldırı sadece Kürt halkına e, ve diğer Cumhuriyet tarihinin tüm ötekileştirilmelerine karşı da yapılmıyor. Bu aynı zamanda ülkenin demokrasisine ve yine demokratik siyaset alanına bir saldırı ve tümden tasfiye edilmesi amacı taşıyor. Tüm bunlarla birlikte biz birlikte yaşamda, demokratik siyasette ısrar ederken Yerel seçimlerde bu faşist e, düzenin o kurumsallaşmasını engelleyen, o kilit taşın yerleşmesini engelleyen stratejiyi o devreye koyarak bu bedelleri de yine göze alarak. Çünkü biliyorduk bizim bu stratejimiz sebebiyle daha bir saldırgan tutumla karşılaşacağımızı biliyorduk. Ama dediğimiz gibi ülkenin demokrasisinin önündeki bu tıkanıklığı giderebilme adına her zaman olduğu gibi halkımız için, halklarımız için, halkımızın geleceği için bedel ödemeyi göze almışken muhalefet partilerinin, e, muhalefetin bu tutumu e, tam anlamıyla dediğimiz gibi e, ülkenin yararına bir durumu e, aslında göstermiyor. Muhalefet daha etkin, daha gerçekçi ve bu ülkenin bu can yakıcı e, durumuna ve bu ülkenin demokrasisini, geleceğini, birlikte yaşam iradesini tehdit eden bu tutumuna karşı daha net, daha bir dik bir duruşla durması gerekiyorken şu aşamada e, yeterince o duruşu gösterememiştir. Ancak Ee, inanıyorum ki e, halkın da e, baskısıyla, halkın da bu duruma tepkisiyle e, muhalefette e, yapmak zorunda kalacaktır. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Kendisi zaten yapmalı ama halkın da, halkların da baskısıyla e, bunu e, net bir şekilde yapmak zorunda kalacaklarına da inanıyorum.
Duruşma salonundaydınız. İçerideki atmosfer nasıldı? Biraz, biraz bize aktarabilir misiniz?
Tabii dediğimiz gibi bugün yine kapatma davasıyla birlikte ki Kobani Kumpas davasının bu kadar hızlı, seri görülmek istenmesinin temel sebebi de o yine kapatılma davasına konu edinmek için, hani gerekçe yapılmak için yapıldığını uzun zamandır dile getiriyoruz. Çünkü e, duruşmaları en başından takip eden hani halkımız da biliyor dosyaların ne kadar bomboş içeriklerden oluştuğunu. E, yine e, söz konusu iddianamenin hani mevcut zaman diliminde okunamayacağını, değerlendirilemeyeceğini ama e, usulü e, işlemler yapılarak sanki e, yapılmış gibi hukuki bir durum varmış gibi bir ortam yaratılmaya çalışıyor. Ancak bu Kobani Kumpas davasında da hiçbir arkadaşımız aslında yargılanıyor pozisyonunda değil. Bütün arkadaşlarımız aslında söz konusu heyeti ve bu düzeni, bu aklı yargılıyor. Şu an sabahtan beri yine e, son olarak e, Ayla Akat e, vekilimiz e, savunma yapıyor ve e, Kürt meselesindeki ger- gerçekliği tarihsel boyutuyla, siyasi boyutuyla, toplumsal boyutuyla en başından beri, Cumhuriyet tarihinin başından beri, hatta Osmanlı'nın son dönemlerinden başlayarak aslında net bir şekilde anlatmaya çalışıyor ve Kürt meselesinin gerçekliğini, Kürt meselesinin çözümsüzlüğün ülkede yarattığı hem tahribatı hem de demokrasisinin gelişmemesinin de aslında Kürt meselesindeki çözümsüzlük sebebiyle olduğunu çok net bir şekilde anlatıyor. Arkadaşlarımız dediğimiz gibi aslında yargılayan pozisyonunda ve bu davada e, tarih buna şahit olacak ki e, bu yargılamayı yaptıklarını iddia edenler, bu iddianameyi yazanlar gün gelecek kendileri bundan yar- yargılanacaklardır.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ettim. İyi yayınlar.
H D P'ye yönelik kapatma davaları ve Kobane davasının detaylarını H D P Şırnak Milletvekili Hüseyin Kaçmaz ile konuştuk. Sözü yeniden sana bırakalım Petek.
Sana ve Sayın Kaçmaz'a çok teşekkür ederiz. Değerli izleyenler, H D P'yi kapatma istemiyle hazırlanan iddianamenin ardından H D P M Y K'sı toplandı. Verilen arada partinin eş